Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Umut'la güzel bir kapışma yapacağız. Gördüğünüz gibi etabımızı hazırladık. Burada güzel bir yarışma gerçekleştireceğiz. Hemen size hızlı bir şekilde yarışmamızı anlatacağım. sekiz tane pinpon topumuz var kişi başına. Ben turuncu veya Umut beyaz. İşte onu ona göre ayarlayacağız. Burada da on tane cezamız var. Bunları tek tek karıştırdıktan sonra oradaki bardaklarımızın içerisine boşaltacağım. Bunların içerisindeyken onları biz buradan pinpon topunu şu bantı geçmeden, bunun altını çiziyorum, bu bantı geçmeden buradan topumuzu attık. Bir kere sekti. Burada isterse iki kere seksin, beş kere seksin, onun herhangi bir önemi yok. Top burada sektikten sonra diyelim buraya girdi. Bunun içerisinde bir ödül veya bir ceza var. Bir tane de boş var. Hangisi şansımıza gelirse. Olayın mantığı da şu şekilde. Mesela ben attım. Benim oradan attığımda çıkan şey Umut'a yapılacak ceza veya ödül. Yani ben burada hem Umut'un kafasına da vuracakken hem Umut'a <laughs> ödül de verebilirim. Öyle bir şey de var. Şu anda burada ödüllerimiz ve cezalarımız karışık bir halde duruyor. Ben yine onları iyice bir karıştıracağım. Bunları karıştırdıktan sonra on tane var zaten içerisinde. Hemen şöyle elime alıyorum. Bardakları da karışık bir şekilde bir ona bir buna bir şuna olarak iki tane gitti. Şöyle böyle sallıyorum. Direkt bunları da koydum bunların içerisine. Anlatmış olduğum gibi bunun bu tarafından bir kere sekmesi yeterli oluyor topun. Buradan sektikten sonra isterse on beş kere seksin, herhangi bir önemi yok. Bakalım bu yarışmayı da ben kazanıp Umut'a karşı güzel bir başarı elde etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Videomuzu şimdiden beğenip çayınızı kahvenizi hazırlayıp eğlenceli vakit geçirmeye hazırsanız videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şu anda taş kağıt makas yaparak oyunun turuncu topunun veya beyaz topunun kimde olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Haydi bakalım.
Kaç? üç olan kazanıyor mu?
Turuncu tek isteyen seçecek, kazanan seçecek.
üç. Tamam. Yendim.
Umut yendi. Umut istediğini seçebilir. Hangi topu seçmek istiyorsun?
Turuncu.
Tamam, turuncu top Umut, beyaz top ben. Hemen oyunumuza başlıyoruz.
Birinci etapımıza başlıyoruz. İlk olarak benim üç atış hakkım var. Toplamda üç turdan oluşacak. üç etaptan oluşacak. Herkes üç top atacak ve eğer üç topu da atamazsanız karşı taraf rastgele bir bardak seçecek ve onun içinden çıkan şeyi size uygulayacağız. Evet, ilk olarak ben başlıyorum. Bir topumu bırakayım. üç atış hakkım var ve ben ilk seferde atacağımı düşünüyorum. Şimdi ilk olarak başlıyorum.
Birincisi karavana.
Topu da kaybettik. Topu değiştiriyorum çünkü şanssızlık getirdiğini düşünüyorum. Attım, bakalım cezamız neymiş.
Birinci attı.
Cezamız diyorum ama ödül de çıkabilir. Bir tur gözü kapalı oyna. Evet, Fenerbahçe, rakibimiz Fenerbahçe oluyor. <laughs> UEFA şeyi gibi oldu.
Ne kadar komik.
Son topumu atıyorum, bir ceza daha verip kendimi öne geçirmek istiyorum. Kaçırdım.
Bu da karavana.
Evet, olsun. Bu senin kör olmadığı anlamına gelmiyor. Ben üçte bir attım. Abimin gözünü bu uyku bandıyla kapatacağız. Ve o üç atışını da öyle yapacak. Abim bayağı bir dezavantajlı. Atışlarının hepsini görmeden yapacak. Muhtemelen hiç de tutturamayacak. Şimdi sırada abimin atışları.
Arkadaşlar şu anda gözlerimi iyice kapattık. Bu turu ben gözü kapalı oynayacağım. Az önce Umut bana ceza çekmişti. üç tane beyaz topumu aldım. Yani bunları beyaz gözlerimi kapatmadan önce almıştım. Şimdi birazcık elleyerek şu an evet algılıyorum. Sınır çizgisi burada. Sınır çizgisini geçmeden bakalım Umut'a güzel cezalar çıkarttırabilecek miyim?
Atamadın.
Boşa gitti. Duydum sesini.
Girdi mi? Girmedi herhalde.
Yok hayır. Atamadın.
üçte sıfır. Gözü kapalı olunca harbiden bulunmuyormuş. Atamadık arkadaşlar. Şimdi Umut bana bir tane ceza seçecek veya ödül seçecek. Oradan bir tane bardağı seçecek. O da bana geldi. Kötü şans. Buna kötü şans diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hadi bakalım Umut bana bir ceza seçsin.
Bunun olacağını biliyordum çünkü gözü kapalı atmak bayağı zor. Hangisini seçsem en öndekini seçiyorum. Bakalım ne varmış. Cezayı sen mi çek?
yüz lira. Umut şu anda bana yüz lira vermek zorunda kaldı arkadaşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Para ödülünü veya para cezasını da şu şekilde çeken kişi karşı tarafa verecekti kendisinden. Hemen bunu gerçekleştirelim. Ben sana Umut şöyle cüzdanını uzatayım. İçerisinden bana yüz lira para ödülümü ver ve bugünü mutlu şekilde
Ya zaten açlıktan sürünüyoruz.
bunu mutlu şekilde şöyle yüz lira ödülümüzü aldık arkadaşlar. Allah bereket versin.
Çok mutluyum.
Bunu cebime atıyorum. Sıradaki Umut'un atışlarıyla hemen devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu anda taze yüz lira kaybetmiş Umut suratı görüyorsunuz. Ama başlayıp abime en azından yüz lira kaybettiremesem de daha büyük cezalar çektireceğim. İlk atışımı yapıyorum.
Birincisi karavana gitti.
Şanslı ya.
İkincisi de karavana gitti. Yoksa ben mi seçtiriyorum? Son hakkın. İstiyorsan konsantre ol, öyle at.
Odaklanayım mı? Telepati challenge'daki gibi.
Odaklan birazcık, telepati yap. Birazcık odaklandın. Sıra sende. At bakalım. Bunu da kaçırdı. Şimdi sırada ben seçeceğim. Bakalım Umut'a en büyük cezayı çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi seçim aşamasına gidelim. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Ben Umut'a güzel bir ceza seçeceğim. Ödül çıkartırsam üzülürüm. Umut bana ödül çıkarttı. yüz liranın sahibi olduk. Ama ben buradan şöyle bir bakıp şunu seçeceğim ya. Bunu seçiyorum abi. Bakalım ne çıkacak. Güzel bir şey çıkmasın. Ödül çıktı. Çikolatalı gofret. Bir tane çikolatalı <laughs> gofret sahibi oldu Umut. Niye böyle oluyor ya? Bir ceza çıksın. Birimize bir ceza çıksın da güzel böyle bir action'lı dakikalar yaşayalım. Ama olmadı. Neyse, sırada benim atışlarım var. Haydi onları yapalım.
Bir dakika çikolatamı getir ya.
Getireceğim.
Tamam hadi getir.
Atışlarıma geçmeden önce şöyle Umut'a çikolatalı gofretini takdim ediyorum. İster şimdi yer, ister sonra yer. Ben şimdi kendi atışlarıma geçiyorum. Şu anda üç hakkım var. Az önceki etapta ben kaçırmıştım gözlerim kapalı olduğu için. Bu sefer atıp Umut'a güzel bir ceza yaptırmak istiyorum. Birinci atışımla başlıyorum. Birincisi girdi ama bir şey söyleyeceğim. Ben oradakini seçtim galiba az önce.
Evet.
Evet, bunu seçmişim. O yüzden Umut'a herhangi bir ceza, herhangi bir ödül gitmiyor. Şunu da tekrardan size söylemek istiyorum. Bu topları burada tekrardan bırakıyoruz arkadaşlar. Mesela burada bir top var ya, ben bunun üzerine tekrardan bir top attığım zaman bu toptaki çıkan cezayı Umut'a çektiremiyorum. O yüzden aynı yere bir top daha gelirse sıkıntı. Ama mesela Umut oraya atarsa Umut onu bana ceza veya ödül olarak verebiliyor. İkinci ve üçüncü toplarımla hemen devam ediyoruz. Bunu atacağım abi. Hadi bakalım. Bu girdi. Bunda ceza var. Bu seferkinde ceza var. Bu seferkinde ceza çıkacak. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Ne çıktı?
Geldi şalgam geldi. <laughs>
Geldi. Olta geldi.
Şalgam. Şalgam geldi arkadaşlar. Şu anda Umut'a hemen şalgamını hazırlayıp geliyorum. İlk cezayı Umut çekti. Hadi bakalım daha neler neler olacak. Daha üçüncü atışım var. Şu anda üçüncü atışımı da yapacağım. Bunda da bir ceza seçtirip Umut'a Umut'a çift ceza kombosu yapmak istiyorum. Hemen üçüncüsünü de atıyorum. Bunu da atarsam çok güzel olacak. Haydi bakalım. Bu da girdi. Daha neler isterim ki ama orada inşallah daha önceden bir şey yoktu. Yokmuş ve bunda da mı ceza? Bunda da mı ceza geliyor? Neler oluyor? Neler oluyor arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Böyle bir şey olmaz ya. Bu da şalgam. İki tane şalgam cezası vardı. <laughs> İkisi de Umut'a çıktı. Normalde yarım çay bardağıydı. Bir çay bardağını hak ettim. Bence bir çay bardağı kafi. O yüzden şalgamlarını hazırlıyorum. <laughs> Umut cezasını çekiyor. Arkadaşlar bu arada şalgamın acılı olduğunun altını çizmek istiyorum. Hemen cezalarımızı yapalım. Arkadaşlar şalgamımızı aldım. Şöyle göstereyim. Acılı. Acılı şekersiz. Bunu hemen şöyle bir çalkalıyoruz. Çalkalanır mı çalkalanmaz mı bilmiyorum ama açtım. Mükemmel bir değişik kokusu var. Şalgamı Umut pek sevmez. Ben de yani pek haz etmem. Ama maalesef ki ceza gereği şöyle gözünüzün önünde dolduruyorum. Oo çok güzel. Hatta ben insaflı davranacağım.
Tamam yeter.
Bu kadar yeter bence. Yarım çay bardağından daha az koyacaktık. Hani bunun hepsini bitirmek de zorunlu değil ama ceza olduğu için maalesef ki içmek zorunda. Şimdi Umut cezasını çeksin. Ben kameraya geçeyim mi? Umut bunu bir içsin. Hadi bakalım sıra Umut'ta. Duyguların neler, düşüncelerin neler?
Bir şey de doğru gitsin bu arada. <laughs> Kokusunu da istemem, bir de acılı almış, şekersiz.
İçebildiğin kadarını iç. Ben hepsini zorlam zorlamayacağım hepsini içmek için.
Bir hiç tadını hatırlamıyorum, içtim mi hiç.
Suratındaki tatsız durumdan ben çok şeyim.
Burnumu kapatıp içeceğim, zaten tadı iğrenç.
Kapat. Eğer ki miden kötü olmasını istemiyorsan hepsini içmek zorunda değilsin. Tekrardan söylüyorum.
Deneyeceğim içebildiğim kadar.
Ge- aynen. Birazını iç yeterli. Ben okeyim. Kötü oluyorsan içmek zorunda değilsin. Tekrar söylüyorum.
Azıcık içeyim ya, ceza bu.
Doğru. Bakayım ne kadar içtin, gösterelim şöyle.
Çok bir şey içmedim.
İyi. yüzde yirmisini falan içmişsin. Az bir şey daha içiyorsun. Yapma yanarız kral.
Hızlı içince hiçbir şey hissetmiyorsun.
Hızlı içtiğin zaman direkt kayıya gidiyor çünkü.
Acıya birazdan şarkı söylemeye başlarım.
Bitirecek misin hepsini?
<laughs> Mide bulandırmıyor da acısı çok.
Ben midenin bulanmasından korkuyorum. İnşallah bulandırmaz. Çok mu acı? Sana bu acıyı çektirdiğim için özür dilerim ama <laughs> maalesef ki denk geldi. İyi misin?
İyiyim.
İyiysen senin atışlarına devam edelim.
İyiyim de su içmem <laughs> lazım.
Tamam, sen bir su iç gel.
Şu anda hiç mutlu değilim. Abim o yüzden büyük bir ceza çektirmek istiyorum. Hedefim acı sos. Acı sosu atarsam bu yarışmadan mutlu gidebilirim.
Birinci atışını yapıyorsun. Üçüncü etaptayız. Bu son etapımız. Duruma göre bir final etabı yapabiliriz. Hiç ceza almazsam. Bakalım şimdi bunu atabilecek misin? Birincisi karavana gitti.
Kolum yok. İkinciyi atıyorum. Belki bunu da kaçırabilirim ama sonuncuyu kesinlikle atacağım.
Bunu da kaçırdı. Bunu da kaçırdı ve son.
Bir dakika da şimdi toplar bozuk. Ben kabul etmiyorum.
Top.
<laughs> Topumu değiştireceğim.
Değiştir. İstiyorsan her şeyi yapabilirsin. Son hakkın.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Sana bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Sende müthiş bir kazmalık var. C S G O geçmişinin bayağı kötü olduğunu şu anda görüyorum. Yazıklar olsun. üçte sıfır.
Geçen videoya laf atıyor bir de.
Farkındaysan, farkındaysan şu anda benim seçme hakkım geldi. Ben sana bir ceza veya ödül seçeceğim. <laughs> Hep sana denk geliyor. Bakalım şimdi ne olacak?
Acı sosla seçersin sen, hiç şaşırmayız.
Hemen, hemen şimdi acı sosu da patlatıp sana hemen geliyorum. Şimdi.
Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. C S G O geçmişime laf atamazsın.
Ha, özür dilerim. Böyle bir şey olduğu için özür dilerim. Şimdi hemen gidelim. Hatta böyle kamera kayıttayken seçmek istiyorum. Hiç uğraşmadan. Böyle görüyorsunuz toplar duruyor içerisinde. Top olmayanların içerisinden bir tanesini seçeceğim. Arkadaşlar şunu seçmek istiyorum. Şunu seçiyorum. Hatta böyle açalım.
Ya bu ne ya?
Baba, <laughs> baba acı sosu seçtim baba. Şansa bak, acı sos geldi. Acı sos geldi. Acı sosu da Umut'a denk getirdik.
Elinde ekmek tutan köpek var ya. <laughs> O, o şu an oyum.
Acı sos da sana geldi. Şimdi acı sosumuzu alıyoruz ve cezanı çekmen için hemen geliyorum. Acı sostan da bir çay kaşığı içsen yeterli. Dostlar şu anda çay kaşığımı aldım. Acı sosum da burada. Güzel bir acı sos aldım. Şundan çok fazla koymayacağım. Umut'un da canını fazla yakmak istemiyorum. Zaten şalgam da yandı. Bakalım şöyle döktürdüğüm zaman geliyor mu? Böyle bir hafta bekleriz herhalde. Gelmiyor. O yüzden bunu şöyle yapmak istiyorum. Şöyle bir çalkalayayım da belki sıvılığı gitmiştir kenarda dururken. Hemen şöyle dolduralım. Çok fazla koymayacağım. Zaten acı çektirdim ona. <laughs> Daha fazla acı çektirmek istemiyorum. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Çay kaşığının neredeyse üçte birine acı sosumuzdan doldurdum. Şimdi bunu Umut'a vereceğim. Böyle bu şu anda şu şekilde gidiyor, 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 gidiyor. Hop, aldı, aldı ve eminim ki bayağı bir acı. <coughs> Bayağı bir acı olduğunu. <coughs> Çok mu acı? <laughs> Sesin değişti.
Su içebilir miyim?
Geçmiş. <laughs> Bu kadar mı acı?
Sos ya bir yere yapışıyor.
Ben bu kadar acı olacağını düşünmüyordum. Şişedeki suyu bitirdi. Arkadaşlar şu anda üçüncü etabımızdayız. Umut üçüncü etabındaki son performansını gerçekleştirdi az önce. Şimdi benim üç topum var. Yine Umut'a buradan güzel bir ceza yollamak istiyorum. Ceza olarak farklı ne cezam kaldı ki? Pek bir ceza kalmadı ama olsun.
Ödül.
Ödüller var herhalde içerisinde hala. Bakalım şimdi bunlardan atacağım. Aynı yere gelirse sayılmıyor. Eğer üçünü de kaçırırsam veya üçünü de aynı yere atarsam Umut'a şöyle bir hak vereceğim. Umut içerisinden kalanlardan bir tane seçsin bana. Ben oradaki cezayı yapacağım abi veya ödülü. O yüzden fazla uzatmadan başlıyorum. Birinci topumu atıyorum. Birincisi karavana gitti. İki ve üçüncü toplarım var. İkinci topumu da atacağım. Burada Umut'un yapmış olduğu hatayı da size göstereyim. Umut böyle atıyor. Yukarıdan atıyor. Yukarıdan atmış olması bence bir nebze olsun dezavantaj. Şöyle birazcık ivmeli, hafif şekilde salladığımız zaman ikincisi de dışarıya gidiyor. Demek ki bunun da pek bir önemi yokmuş. Şimdi üçüncü topum var. Üçüncü topumu atmam lazım yoksa Umut seçecek.
Umut seçecek. Yemin ediyorum bilerek yapmadım. Buraya attıktan sonra sekiyor, bir taraflara gidiyor. Niye böyle oldu anlamadım. Seç Umut.
Hemen.
Geç. Kamerayla beraber gidelim. Hemen direkt Umut buradakilerden, boş olanlardan birini seçsin. Dört tane boş kaldı. İstediğini seç.
Şimdi ödül seçerim, sana ödül gelir.
Bakalım. Hemen açıyoruz. Link. Ödül geldi. Link bilirsiniz arkadaşlar. Ülker'in bir içeceği var. Vişneli veya çilekli, ben ondan <laughs> almıştım. Yine ödül geldi bana. Bugün çok şanslıyım. Şanslı günümdeyim. Hatta belki bir Milli Piyango bileti falan alırım. Belki ödül çıkar. Şimdi ben linkimi alıyorum. <laughs> Ceza bekledik ama ödül geldi yine. Ödülümüzü de yapalım, içelim. Sonrasında da bir top atma hakkı vereceğim Umut'a. İstediğini atsın. Burada olan herhangi birine gelsin. Eski çıkan da olsa yapacağım. Acı sos, şalgam fark etmez. Hepsini yapacağım. Haydi bakalım. Ben öncelikle ödülümü alayım geleyim. Sonrasında da Umut'un etabıyla devam edelim. Ödülümü alıp geliyorum. Arkadaşlar Umut ödülümü getirdi. Hemen bana takdim etsin kameranın önünde. Link şöyle gösteriyorum. B vitaminli Ülker'in diye biliyorum bunu. Her neyse hemen linkimizi açıyorum. İçerisinden bir yudum alacağım. Hepsini içmek zorunda değilim tabii ki. Soğuk, bir de bayağı bir soğuk. Hasta da olmak istemiyorum. Açıyorum abi. Bakalım çocukluğumda aldığım o tadı tekrardan alabilecek miyim? Hemen tadına bakıyorum ve yorumlamamı yapacağım. İşte o tat. Harbi diyorum o tat. Ve bunun çileklisi vardı. Çileklisi olsaydı daha çok sevinirdim. Bu birazcık vişne olduğu için bana bir ceza gibi de gelmiş olabilir. Pek vişne suyu tüketmem ama güzeldir yani. Tadı da güzel bayağı bir. Ama çok soğukmuş. Felaket soğukmuş. Bunu aldığım için çok mutluyum. Şu anda Umut'a son bir hak veriyorum. O hakta da artık ne çıkarsa bahtımızda olduğunu söylemiştim. Hemen onu yapalım. Umut yapsın, atsın, ne çıkarsa artık. Ceza, ödül, onu da yapalım. O yüzden hemen o denemelere geçiyoruz arkadaşlar.
Son olarak bir atış hakkı tanıdı abim bana. on yedi yıldır kardeşim diye acıdı herhalde. Ama ben bunu muhtemelen yine kaçıracağım. Abimin verdiği taktikle kaçırmayı düşünüyorum.
Girdi. En baştakine girdi.
Aha. yüz lira. yüz liram ver.
Haydi Umut'tan aldığım yüz lirayı geri vereceğim. yüz lira mıydı o? Aç bakayım.
yüz lira. Borussia Dortmund.
Abi. Peki şöyle mi olacak? Ben sana kendimden mi yüz lira vereceğim yoksa senin bana verdiğin yüz lirayı geri verdiğimde de fitleşiyor muyuz?
Ya banka hesabına yatırdığımızda ikisi de eşit olacak, o yüzden.
Eşit olacağı için ben o yüzden Umut'un bana vermiş olduğu yüz lirayı tekrardan geri takdim ettim. Bugün karlısın. yüz lira, yüz liranı geri kurtardın.
Değilim. <laughs>
O yönden çok karlısın. yüz liranı geri kurtardın. Mutlu ol. Koy cebine.
Cüzdanıma koyacağım.
yüz lirayı kurtardın. Düşüncelerin neler?
Yani en azından minimum zararla atlattım.
Bir sürü ceza çekmiş olsan da mutlusun.
O yüzden mutluyum. Bir de üstüne paramı veriyordum.
<laughs> O kadar cezanın üstüne bir de yüz liradan almıştın.
Her zaman ben diyordum şanslıyım, yok şöyle. O videolarda ben şanslı değildim, sadece yetenekliydim.
Evet.
Burada şanssızdım.
Burada şans konuştu. Burada şansın gerçekten konuştuğunun farkındayız. Bu kadar.
Yani söyleyecek sözüm yok.
En azından yüz liranı kurtardın.
Hiç mutlu değilim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu yanlarda iki tane güzel video koydum arkadaşlar. Umarım doğru yerleri gösteriyorumdur. Şu iki yanda çok güzel videolarımız var. Onlara tıklayıp da diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Tam buraya da avucumun içine buraya bir yere de abone ol butonu koydum. Orada benim kafam var. Ona tıklayıp da abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.